Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir Aksungur maketi yapacağız. Bu maketi bize temin ettiği için Türk Havacılık Uzay Sanayi'ne teşekkür ederiz. Dilerseniz hemen başlayalım. Öncelikle üzerinde 5'te 3 zorluk seviyesine sahip olduğu ve yapıştırıcı makas kullanılmaması gerektiği söylenmiş. Ayrıca 41 parçadan oluşuyormuş. O zaman başlayalım. Evet, burada bir kurulum kılavuzu verilmiş. Şimdi birinci kısmına bakalım. Öncelikle 1'den 7'ye kadar olanların hepsini çıkartalım, kenara koyalım. Şimdi birinci parçamızı bu şekilde tutuyorum ve arkadan başlayacak şekilde öncelikle 2'yi buraya yerleştiriyorum. Sonra 3, 4, 5, daha sonra 6 ve 7. Sonra 8'e geldi sıra. 8'i şuradan aldım. Sonra evet, 8. parçamızı yerleştirdim. Gelelim 9. parçaya. Evet, bu şekilde yanlardan geçiriyorum ve bunu da alttan geçireceğim. Sırada 10, 11 ve 12 var. Evet arkadaşlar, şimdi 10 numarayı şuradan bir tane yerleştirmiş. Sonra alt tarafta şu kısmı yerleştirmiş ve bu kısmı da yerleştirdikten sonra bunu bitirmiş. Sonra 11'i almış. Şimdi bunu da katlama bölgelerinden biraz katlayalım. Uç kısmına getirelim. Evet, sonra 12. 12'yi de yerleştiriyorum. Daha sonra ikinci kısma geldiğimde 13, 14, 15, 16, 17 var. 13 ve 14'ü almış. Şu şekilde getirmiş. 17'leri şuraya ve buraya yerleştirmiş. Sonra buradaki 15'i şöyle ve şöyle, 16'yı da içeri dönük olacak şekilde ve buraya sabitliyorum. Diğerini buradan getiriyorum. Onu da buradan geçireceğim.
Evet, uçağımızın alt kısımlarını bu şekilde yerleştirdik. Burada bir 23 var. Buna sırasıyla 24'ü ve 25'i geçirmiş. 24, bu 24. Bu da 25. Sonra bunun üzerine 26'yı koymuş. 26'yı da bunun çevresinden şöyle sanırım dolandıracağız gibi geldi ama sonra şöyle alıp bunu şimdi koyalım. Evet. Şimdi bunu aldık yine. 24 ile 25'i geçirdim. Sonra evet, hazırladığımız bu parçaları da şu şekilde geçireceğim. Sonra ön tarafına doğru geliyorum. Ön taraftan da geldikten sonra daha sonra diğer adımlarımıza bakalım. Diğer kısımda da 29, 30, 31, 32 ve 33. Hemen çıkartalım. Burada 29 var. 29 buraya ve buraya yerleştirilecek. Sonra 30. 30'u çıkartalım hemen. Alt aparatını yapmaya geldi sıra. Evet arkadaşlar, bir maketimizin daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi maketlere TUSAŞ Shop adresinden ulaşabilirsiniz. O zaman videoyu bitirme vakti diyelim. Kendinize çok ama çok cici bakın. Hoşça kalın.